Mert ve saklambaç oynayan minik dinozor. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşli bir sabah Mert odasında oyuncaklarıyla oynuyormuş. Birden dolabın içinden pıt pıt diye garip bir ses çıkmış. Mert merakla dolabı açınca karşısında minik, yeşil, sevimli bir dinozor çıkmış. Dinozor gülümsemiş. "Merhaba Mert, ben Dodo. Zaman ülkesinden geldim." Mert şaşkın ama çok mutluymuş. "Gerçek bir dinozor musun sen?" "Evet, hem de saklambaç oynamayı çok seven bir dinozor," demiş Dodo. Bir anda oda ışıl ışıl olmuş ve zaman kapısı açılmış. Mert ve Dodo kendilerini rengarenk ağaçların, dev mantarların olduğu bir ormanda bulmuşlar. Dodo demiş ki, "Mert, hadi saklambaç oynayalım." Dodo saklanmış. Mert saymış. 1, 2, 3, 4, 5. Mert etrafına bakmış. Büyük mantarın arkasında değil. Renkli çiçeğin altında da değil. Kocaman yaprağın yanında. Aha! Dodo kahkaha atmış. "Beni buldun Mert. Sen harika bir dedektifsin." Sonra roller değişmiş. Bu kez Mert saklanmış, Dodo aramış. Birlikte gülmüşler, koşmuşlar, oynamışlar. Oyun bitince Dodo, "Mert, sen çok cesur, dikkatli ve iyi bir arkadaşsın. Seni hiç unutmayacağım," demiş. Zaman kapısı yeniden açılmış. Dodo el sallamış. "Hoşça kal Mert. Saklambaç oynamayı unutma." Mert tekrar odasında bulmuş kendini. Ama kalbinde kocaman bir mutluluk, yüzünde kocaman bir gülümseme varmış. O günden sonra Mert her saklambaç oynadığında belki Dodo yine beni izliyordur diye gülümsemiş. Bizi izlediğin için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.